Bu bölüm kader değiştirilebilir mi? Kaderim böyle mi yazılmış? Yaşadığım her şey kader mi gibi daha çok isyan ve şikayet içeren sorulara yanıt olarak hazırlandı. Kader aslında bizim yaşam yolculuğumuzdur ve mana alemindeki hakikatimizin teferruatıdır. Manadaki hakikatimiz ilahi bir bilgi öbeğidir. Madde alemine indiği zaman bu ilahi fikir görünür, izlenir hale gelir. Çünkü burası şehadet alemidir. Şehadet aleminde birbirimize hem aynalık hem de tanıklık ederiz. Kader ruh için bir fırsattır. Bu alemde bedenlenmek, madde aleminde deneyimden geçmek ve dünya sahnesine çıkmak için bir fırsattır. Peki böyle olduğu halde neden kader olumsuz algılanabiliyor? Benim hakikatimi yansıtıyorsa neden onu değiştirmek istiyorum? İki temel sebebi var ki bence ikisi de aynı yere çıkıyor. Merhaba, bu bölüm kader değiştirilebilir mi? Kaderim böyle mi yazılmış? Yaşadığım her şey kader mi gibi daha çok isyan ve şikayet içeren sorulara yanıt olarak hazırlandı. Daha önce de bu konuyu ele almıştım ama bu platformda her geçen gün büyüyoruz. Bazı temel ve tekrar eden konuları hatırlamakta, kendime de hatırlatmakta fayda var diye düşündüm. Kader aslında bizim yaşam yolculuğumuzdur ve mana alemindeki hakikatimizin teferruatıdır. Allah'ın ilmindeki bilgimize kaza diyoruz. Yani manadaki hakikatimiz her neyse mutlak yaratıcı da bizi öyle bilir. Ve bu hakikat dünya hayatında bir yaşam hikayesine kendisini yansıtır. Bir senaryo içinde kendisini gerçekleştirir. Bu da kaderdir. Yani kader, sabit hakikatin madde aleminde, dünya hayatında ne şekilde, hangi olaylar içinde, hangi karşılaşmalarla, hangi bilgilerle yaşanacağının ayrıntısıdır. Manadaki hakikatimiz ilahi bir bilgi öbeğidir. Madde alemine indiği zaman bu ilahi fikir görünür, izlenir hale gelir. Çünkü burası şehadet alemidir. Yani varlığı müşahede ettiğimiz, izlediğimiz bir alemdir. Burada mana alemindeki hakikatler kendilerini görünür, izlenebilir kılarlar. Tabii ki mutlak yaratıcının muradı ve onayı dahilinde bunu yaparlar. Şehadet aleminde birbirimize hem aynalık hem de tanıklık ederiz. Kader ruh için bir fırsattır. Bu alemde bedenlenmek, madde aleminde deneyimden geçmek ve dünya sahnesine çıkmak için bir fırsattır. Peki böyle olduğu halde neden kader olumsuz algılanabiliyor? Başımıza hoşlanmadığımız bir durum gelince bu da benim kaderim diye şikayet ediyoruz. Kaderimi değiştirebilir miyim diye sıkça soruyoruz. Benim hakikatimi yansıtıyorsa neden onu değiştirmek istiyorum?
İki temel sebebi var ki bence ikisi de aynı yere çıkıyor. İlki, henüz kendimi tanımıyorum ve bana ait olmayan kalıplarla yaşamaya çalışıyorum. İçsel olarak bunları ayıklamak ve özgürleşmek istiyorum. İkincisinde de yine henüz kendimi tanımıyorum ve beni aslında olmak istediğim kişiye götürecek olan yolu reddediyorum. Bana yaşattığı zorluklara isyan ediyorum. Kader kavramının olumsuz algılarla eşleşmesinin sebebi, dünya hayatının bilinmezlikleri içinde kaybolmamızdan ve çokça zorlanmamızdan kaynaklanıyor. Tiyatro sahnesindeki oyuncuları düşünün. Oyunun içindeyken senaryoda geçen tüm zorlanmaları yaşarlar. Sınavlardan geçerler ve oyun icabı onlar da isyan ederler. Ama bir oyuncu olarak senaryoya itiraz etmezler. Her şeyin senaryo icabı olduğunun farkındadırlar. Onu en iyi şekilde canlandırmanın derdine düşerler. Kader bizim hayat hikayemizdir, yaşam senaryomuzdur. Peki kaderi değiştirmek mümkün mü? Allah'ın ilmindeki halini, yani onun bilgisindeki halini değiştirmek elbette mümkün değil. Çünkü biliyorsunuz o makamda her şey bir anda oldu, tamamlandı ve bitti. İlahi bir gerçekleşmeyi cüzi iradeyle değiştiremeyiz elbette. Fakat bu soruyu sormamıza neden olan bir dizi yanlış anlaşılma var. Bu videoda aklımızın erdiği, kalbimizin yettiği ölçüde bunları düzenlemeye çalışacağız. Evet, Allah'ın ilminde her şey bir anda oldu ve bitti. Ama biz dünyadaki varlığımızla ve içinde bulunduğumuz şuur seviyesiyle, zaman algısıyla gerçekte ne yaşandığını bilmiyoruz. Üstelik bizim kendimize dair henüz tanık olmadığımız şeyler de var. Çünkü henüz yoldayız, öyle değil mi? Dolayısıyla elbette hikayemiz geçirdiğimiz değişim ve dönüşümlere yanıt verecektir. Ne diyoruz? Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Dolayısıyla mutlak yaratıcının ilminde bizimle ilgili var olan o hikayeye burada bizim koyduğumuz çaba, başardıklarımız ve gelişimimiz de dahil. Sadece biz henüz kapasitemizi bilmiyoruz. Ve lütfen şunu aklınızın bir köşesine yazın. Biz kendimizle ilgili çok az şey biliyoruz. Başlarken kader kazanın teferruatıdır demiştim. Yani hakikat aleminde bana dair bir varlık bilgisi var. Bu bilgi kader yolculuğumda aşama aşama açılacak. Benim tarafımdan açılacak ama bu sırada ben de hakikatimi açtıkça öğreneceğim ve kendimi tanıyacağım. Kendimden örnek vereyim size. Bugün içinde bulunduğum hayatı 18-20 yaşımdaki halim görecek olsaydı pek çok kaleme ağız dolusu isyan ederdi eminim. Ama ben bugün yaşadığım hayattan son derece memnunum ve tamamı benim seçimlerimle şekillendi. Öyleyse neymiş? İnsan fikrini değiştirebilirmiş. Nasıl değişiyoruz? Kendimize, bütüne ve hayata dair daha fazla bilgi sahibi oldukça değişiyoruz.
Gerçekte bize ait olmayan fikirleri, hevesleri, beklentileri hayatımızdan ayıkladıkça kendimizle daha fazla karşılaşıyoruz. Bazen dışarıda hiçbir şey değişmese dahi hissedişimiz değişiyor. Bu da yaşamla ilişkimizi, dolayısıyla hayatımızı kökten değiştiriyor. İbnül Arabi şöyle diyor: kaderin nasıl gerçekleşeceğini bilmek ancak zamanı geldiğinde tadılarak, yaşanarak veya zevkle elde edilir. Hazır onun adını anmışken Arabi'nin kader ve kazayı nasıl açıkladığını da aktarmak isterim bir kez daha. Zaten bu iki kavramın ve öte aleme dair pek çok kavramın benim zihnimde oturmasına, kalbime yerleşmesine Arabi'nin eserleri büyük katkı sunmuştur. Dolayısıyla pek çoğu buraya kadar kendimce dile getirdiklerime benzeyecek ama dahası da var. Bu sebeple Arabi'nin en önemli eserlerinden biri olan Füsusul Hikem'den çıkardığım notları da şimdi size aktarmak isterim. Kaza tüm eşya hakkında verilmiş karar ve hükümlerdir diyor Arabi. Allah'ın eşyadaki hükmü onun eşyadaki ilahi bilgisiyle ölçülür. Bu bilgi de varlıkların verdikleri bilgi kadardır. Bu bilgi işte size başlangıçta söylediğim hakikat bilgimiz. Arabi buna ayanı sabit ediyor. Bazen de hakikat alemindeki kelimemiz metaforunu kullanıyor. Yaratılmışların ilmi suretleri yani ayan-ı sabiteleri kendi istidatlarıyla yani yetenekleriyle Hakk'ı ne ölçüde bilgilendirmişse Hak da onları verdikleri o bilgilerle bilir. Yani bizim kelimemizde ne yazıyorsa mutlak yaratıcı buna ol hükmünü basıyor. Ne eksik ne de fazla. Diğer taraftan Arabi'ye göre zaten tüm varlıklar da hakikatlerinde ne varsa onu görünür kılmanın arzusu içindeler. Ne eksik ne de fazla. Böyle baktığımızda bu açıklama modern zamanlarda psikolojinin bize aktardığı bilgilerle de örtüşüyor. Çünkü psikoloji de ruhsal arayışımızın kendilik olduğunu söylüyor. Yani bütün mücadelem kendim gibi olabilmek için. Özgürleşme çabamın ardında tamamlanma arzusu var. Özümüzle buluşmayı istiyoruz, öyle değil mi? Tam da bundan bahsediyorum. Çoğumuz ruhsal yolculukta yaratıcıyı aradığımızı düşünürüz. Hedefte mutlak yaratıcıyla buluşmak vardır elbette. Ama bizim varabileceğimiz yer ancak kendi birliğimizdir. Çünkü yaratıcının mutlak zatı gaybdadır, yani bilinmezliktedir. Bizim kavuştuğumuz Tanrı onunla ilgili bilebildiklerimiz kadardır. Algımız, kabımız kadardır.
Kaza eşyanın hakikatidir. Kaderse kendileri hakkında hükümleri belli olan suretlerin varlık aleminde belirip açığa çıkma olayında zaman ve mekanın hak tarafından belirlenmesidir. Kader kazanın açılımıdır. Burada hüküm veren hakim yani hak meselenin aslına bağlı kalır. Çünkü hak her şeyi yerli yerine koyar. İlahi adalet de bu sayede zerre şaşmaz. İbnül Arabi Fususul Hikem'de Üzeyir Peygamber üzerinden bir hikaye anlatır. Üzeyir Peygamber Allah'ın ölüleri nasıl dirilttiğini öğrenmek ister. Allah da onun talebini geri çevirmez, Üzeyr'i öldürüp 100 sene bırakır. Sonra tekrar diriltir. Böylece ölülerin nasıl dirildiğini doğrudan inceleme fırsatı bulur. Arabi'ye göre Kur'an'da geçen bu hikayenin anlatılma sebebi tüm inananlar için bir uyarıdır aslında. Çünkü Üzeyir peygamber yaratılmışlar için mümkün olmayan bir şeyi öğrenmek istemiştir. Arabi bu sebeple ve bu vesileyle kaderin nasıl gerçekleşeceğini bilmek ancak zamanı geldiğinde tadılarak, yaşanarak elde edilir diyor. Kader dairesi ilahi sıfatların verdiği etkiyle gerçekleşir. İlahi irade mümkün hakikatlerden hangisinin dışta var olacağını seçer. Kudret de onları dışta var eder. İnsan kaderini, başına gelecekleri ancak gerçekleşmesinden sonra bilebilir. Kaderi öğrenmek bizler için ilahi ilimde bulunuşları itibarıyla şeylerin hakikatlerini öğrenmekten ibarettir. Kader sırrını bilmek huzur ve rahatlık verebilir ama azap da verebilir. İşte bu sebeple Arabi cennet de cehennem de buradadır diyor. Ki kul hangisini seçecek? Burada araya girip biraz önce kendimden verdiğim örneği hatırlatmak isterim. Eğer 18 yaşında bugünkü yaşantımı öğrenseydim, nelerden vazgeçtiğimi bir şekilde öğrenme fırsatım olsaydı, muhtemelen üzülürdüm. Hayata karşı motivasyonum, hevesim düşerdi. Yanlış anlaşılmasın, bugün kendime göre gayet güzel bir hayat yaşıyorum, çok da memnunum. Kendi tercihlerimi yaşıyorum. Ama 18 yaşındaki halim ne kadarını beğenirdi, bu tercihleri ne kadar onaylardı emin değilim. Sonuçta o da benim, şu anki halim de benim. Ama yaşam yolumda benim için çok şey değişti. Dolayısıyla bugünkü ben onun için bir sıkıntı kaynağı olabilirdi. Çünkü beni anlamazdı. Bu sebeple İslam'da gaybı bilmek ya da öğrenmeye çalışmak yasaklanmıştır. Gördüğünüz gibi bizi bizden korumak için yasaklanmış.
Arabi'ye göre şeylerin hakikatini kavrayan insan cennettedir. Kendi durumundan memnuniyetsizlik duymaz. Çünkü bir şeyin dışta var olduğu durum, o şeyin gerçekte Tanrı'nın bilgisinde bulunurken var olmayı istediği durumdur. Yani olan doğrudur. Arabi hiçbir şey kendi durumundan memnuniyetsizlik duymaz şeklinde kesin konuşur. Bu hepimiz için geçerlidir. Zihin algımızda şüphe yaratsa da prensipte doğrudur. Bir boyutta kul bu yaratılıştan haberdardır ve buna dahildir. İbnül Arabi'ye göre bazı Allah dostlarının basiret gözleri açıktır ve onlar bu bilgiyi, hükümleri kavrarlar. Ama çoğu kul bunu bilmez. Bu yüzden müminlerin sayısı fazla, keşif ehli bilginlerin, ariflerin sayısı azdır diyor. Ve konuyu şöyle noktalıyor. Biz hak için yaratıldık. Hakkın bilinmesi için benim varlığım gereklidir. Çünkü hak halkıyla görünür olur. Biz hakkı taşıyan bir kap gibiyiz. Kader bizim bulunduğumuz boyuttan hala oluşmakta. Aksi takdirde cüz'i irademizin hiçbir anlamı kalmazdı. Dolayısıyla yaşadıklarımızın sorumluluğunu üstlenmek, bunları incelemek gibi bir arayışımız da olmazdı. Kendimizi hayatın akışına bırakmış, sürüklenip giden varlıklar olurduk. Oysa bize irade verilmiş. İlahi iradeden köklenen onun cüz'i bir ifadesi. Onu kullanarak bu yolu yürüyoruz. Kendi doğrularımızı buluyoruz. Kader yol aldıkça bize kendimizle buluşma fırsatını, imkanlarını açıyor. Amacı bu. Amacı bize eziyet etmek, bizi cezalandırmak değil. Bu haftalıkta benden bu kadar. Haftaya karma konusunu ele alasım var. Astrolojiyi de işin içine katarak karma dosyasını açalım diyorum. Bilmem siz ne dersiniz? Ekim ayında sizlerle eğitimlerde buluşmayı hedefliyorum. Yeni dönem için içerik hazırlıklarım sürüyor. Her sene eğitim içeriğimi yenilerim. Bu yılda yenilikler olacak. Klasikler elbette yerini koruyacak. Benimle ilerlemek isterseniz lütfen haberdar edin. Bana İnstagram adresimden ya da ekrandaki mail adresimden ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.